Karan. Oğlum.
Kelepçeyi açalım. Ağlama anne, ağlama.
Affet bizi İlhami.
İyi günler.
İyi günler.
Nihal Taştan'a bir paket var.
Ne paketi, kim göndermiş?
İçeriye yazmıyor. Meral Erdemli göndermiş.
Allah Allah, bir yanlışlık olmasın?
Adres burası.
Nihal! Nihal! Bakalım içinden canımızı sıkacak ne çıkacak?
Ver.
Anne ya. Niye bağırıyorsun? Çocuk uyuyor.
Meral göndermiş sana.
Ne?
Öf. Bomba falan çıkmasın bunun içinden. Açmasak mı, ne yapsak ya?
Anne saçmalama ya. Dün bebeğin ihtiyaçları var demiştim. Onları yollamış. Yani yolda karşılaştık, konuştuk. İşte insafa gelmiş, hayret.
Kızım ne münasebet, sen niye yardım istiyorsun Meral'den? Ya bu çocuğun ne masrafı varsa, ne ihtiyacı varsa biz karşılayacağız diye konuşmadık mı?
Kızım sen niye muhatap ediyorsun bizi şu insanlarla? Ya eksik kalsın, yardımlarını istemiyoruz. Bir yaparlar, bin söylerler.
Tamam, bir daha bir şey demem. Oldu mu? Ama bir şey söyleyeyim mi? Biraz para biriktirip şu avukatı değiştireceğim. Nafaka davası hızlansın istiyorum.
Sadece soyadını alsın istiyorum, o kadar. Yoksa o adamın bir kuruşu geçmeyecek benim torunumun boğazından.
Baba ne diyorsun sen ya?
Aziz'in de bebeği o. Tabii ki masrafları üstlenecek ve ayrıca bu konu hakkında lütfen karışmayın.
Allah'ım sen bize sabır, şu kızımıza akıl ver. Ya sen şu iblisi neden kışkırtıyorsun? Gelip tepemize kasırga gibi esecek.
Ay, hiçbir şey olmaz, merak etmeyin.
Biz pazara gidiyoruz babanla. Aysel gelince de sen çıkarsın.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Ne yaptınız?
İstediğiniz gibi adamımız Karan'ın yattığı cezaevine yerleşti.
Güzel. Bir iki güne iyi haberleri alırız artık.
Aziz Bey.
Ne aldın?
Efendim.
Ne geveleme söyle.
Sema Aydın kocasının cinayet sebebiyle öldürüldüğünü iddia ederek savcılığa başvurmuş. Avukatlığını demir yapmış.
Ne?
Savcı İlhami Aydın'ın mezarının açılıp otopsi yapılması için talimat vermiş. Biz de bütün bunları bugün öğrendik.
Allah belanızı versin sizin ya. Hepiniz birleştiniz, beni mi bitirmeye çalışıyorsunuz lan? Nasıl bugün haberiniz olur ya? İşiniz ne sizin? Sizin işiniz zaten uçan kuştan haberdar olmaktı yani. Hadi çek git, hadi yürü.
Özür dilerim.
Yürü defol. Özür diliyor bir de.
İyi misin?
Babama bunu yaptığımız için canım çok sıkkın. Ama en azından ben hapisten bir daha çıkamayacak olsam da o Aziz şerefsizi yaptığı her şeyin hesabını verecek.
Karan böyle konuşma lütfen. Çıkacaksın dışarı.
Bana bak Emir. İnşallah bu yaptığın iyiliğin altından bir pislik çıkmaz.
Güvenilmez biri olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Ulan bir de soruyor musun?
Sadece Karan değil. Hiç kimse güvenmiyor sana.
Haklısınız. Size kızamam. O yüzden istemeden de olsa bu sefer sizi yanıltacağım.
Sen hayırdır ya? Aziz seni kovdu diye mi ona öyle birden düşman kesildin? Ha? Senin Aziz'in karşısında saf tutman benim hala aklıma yatmıyor. Bir dalgan var ama hayır olsun bakalım.
Geçerli sebeplerim var diyelim. Şu an tek istediğim babanın intihar sebebiyle ölmediğinin otopside ortaya çıkması. Gerisi kolay. Savcılık soruşturma başlattığında rahmetliyle Aziz'in arasındaki bütün ilişki ortaya çıkacaktır.
Naaş alalım.